Merhabalar. Bu sefer sizin sorularınıza geri döndük. Bakalım neler sormuşsunuz. YouTube kanalımızdan aldığımız soruları derlemişler. Bakıyorum. Zibest sormuş. Oynaması zor bir oyuncu dediğin Westbrook'un etrafında nasıl bir beş dizerdin? Kyle Korver. Hassan Whiteside'e gerek yok ya. Steven Adams gayet iyi yapıyor işi. Alıştı da zaten, seviyor da. Hassan Whiteside'e gerek yok. Steven Adams kalsın. Steven Adams, Kyle Korver, Otto Porter Jr. mesela. Ya da Trevor Ariza diyeyim. Ha, Trevor Ariza. Trevor Ariza, Kyle Korver. Mesela Paul Millsap mesela olabilir. Anlatabiliyor muyum? Paul Millsap, Steven Adams. Paul Millsap de burada her takıma koyarsınız. O yüzden <laughs> hani <laughs> zorda kalınca camı kırınız gibi bir durum oluyor. Paul Millsap her takıma uyduğu için hiç kimseyi bulamayınca Paul Millsap'i koydum. Paul Millsap, Steven Adams, Kyle Korver. Sonuçta bu tip bir kadro yani. 3 aşağı 5 yukarı. Onu tamamlayacak savunmacı ve işte oyundan düşmeyecek, oyun algısı yüksek kalacak. Hani hiç top gelmeyecekmiş gibi oynayıp gene de oyunda kalmayı başaracak oyuncular lazım. Öyle bir 5 yapılabilir. Mushroom Therapy sormuş. Sacramento Kings'in yeni yapılanması çabası nasıl olur? Yeni yapılanma çabası ne olur? Şu an kadroda bulunan gençlere yatırım yapmak doğru mu? Yani yeni yapılanma hamlesi diğer takımlardan farklıydı işte. Başarısız olacaklar. Draft'tan iyi oyuncular seçecekler ve iyi bir çekirdek kurmaya çalışacaklar. Yaklaşık 10 yıldır yaptıkları iş hala beceremediler. Önemli olan bir tane süper yıldız, bir tane de yıldız olarak bir çekirdek kurabilmek. Şu an eldeki gençlere yatırım yapmak doğru mu? Ya bir kere Willie Cauley-Stein ve Skal Labissière'yi bir görmek lazım. Yani belli bir dakika verip ne kadar potansiyelini görmek lazım. Ama diğer genç diye nitelediğin oyunculara bakıyorsun ki bu arada Stauskas falan gibi isimleri kendileri de yollamışlardı. Ya Buddy Hield'ı da görmek lazım doğal olarak daha büyük bir rolde. Buddy Hield bu arada genç değil biliyorsunuz değil mi? 23 yaşında. Yani Devin Booker'dan 2,5 yaş büyük mesela. 70 atan Devin Booker'dan. 2,5 mu? 2 yaş büyük en azından. Bunda Ben McLemore'un falan artık olmayacağı belli oldu. O yüzden önüne bakacak ve yeniden yapılanmaya devam edecek. Ama bu şu an elinde olan gençlerin hangisine yatırım yapacağını oynatmadan görmek de çok acımasız olur o Labissière'nin falan halini. Ben hiçbirinin tavanının çok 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 yüksek olduğunu düşünmüyorum şahsen. Ama önce bir test etmek lazım. Togrul Guliyev sormuş. Houston'ı bir seviye daha yukarıya taşıyacak, Harden etrafına dizilebilecek oyuncular kim olur? Bu arada hatırladım ha. Trevor Ariza demiştim Kyle Korver'ın yanına. Ha. İlk 5 Westbrook 5'ini hatırladım. Houston'ı yukarı taşıyacak 5 ya şu anki 5'ten çok farklı değil ki ya. Sadece işte Ryan Anderson'ın yerine daha sert bir oyuncu bulmak lazım. İşte pota altına mesela Hassan Whiteside gibi bir şey bulmak lazım. Aslında Westbrook'tan çok farklı değil. Westbrook'un etrafına kurduğum takımdan çok farklı bir takım olmaz Harden'ın takıma Harden etrafına kuracağım takım. Aynı kadroyu kurabilirsiniz. Yani işte Steven Adams, ne demiştik? Paul Millsap, Trevor Ariza ve işte Kyle Korver mesela. Ya Kentavious Caldwell-Pope olur. Fark etmez.
Aynı kadro, yani Westbrook'un etrafına yaptıklarınızı Harden'ın etrafına yaparsınız. Çünkü bunlar çok usage rate'i, hani toplu oynama oranları çok yüksek, top kullanma oranları ve o yüzden diğer oyuncuların onların yarattığı pozisyonları bitirmesi ve top ellerine gelmediği sürece huzursuz olmamaları lazım. Şu anki Houston takımı ideal zaten Harden takımı, ideal D'Antoni takımı, ideal Daryl Morey takımı. Sadece oyuncu kalitesini bir tık yukarı çıkarabilirsen, mesela atıyorum işte Capela yerine şeyi alabilirsen Whiteside'ı, ne bileyim Ryan Anderson yerine Millsap'i koyabilirsen falan kalite artar. Ama şu anki kurgu doğru. Westbrook'un da böyle bir kurguya ihtiyacı var. Kaan sormuş. Westbrook'un vücudunu bu kadar hoyratça kullanması ilerleyen yaşlarda oyununu etkiler mi? Etkiler abi. Etkiler. Yani çünkü her maç, her maç, her maç, her maç abi dünyanın en sağlam oyuncusu bile bu darbelerden, bu kendini sakınmamaktan etkilenir. Gerçi bunun antitezini LeBron gösteriyor. Yani sonuçta Westbrook'ta LeBron'un guard versiyonu. O yüzden göstermeyebilir ama LeBron'un karşıtında yani bu kadar fiziksel olarak yıprandıktan sonra kariyeri oyunu zedelenen, sakatlıklarla boğuşan oyuncu sayısı çok daha fazla. Yani Westbrook'ta eğer ikinci bir LeBron olabilirse, ki olabilir, olmayacağını iddia edemem, etkilemez ama normalde etkilemesi lazım. Can Akkayan, evlatları artık biliyoruz. Peki evladım olsa sevmem dediğin oyuncular? Evlat olsa sevilmez dediğimiz. Nadir oluyor o tip oyuncular. Çünkü yani her oyuncunun kötü dönemi olur, kendini yenileyebilir. Mesela Zach Randolph örneği var ya. Zach Randolph NBA'deki ilk 2-3 sezonunda NBA'nin en kötü karakterlerinden biri. Kavgacı, işte o kötü Portland takımında köpek dövüşlerine falan katılan çok problem bir karakterdi. Şu anda Zach Randolph hani NBA falan geçtim, tüm Amerika'daki en büyük iyilik prenslerinden biri olsa gerek. Hani sosyal sorumluluk projelerini falan bırak, birebir sorumlu gençlerle çalışması, örnek karakter olması, özverisi falanla Amerika'nın en yardımsever, en iyi kalpli 100 bin insanından biridir muhtemelen. NBA'yi geçtim yani. O yüzden bir kere bir yargıya vardığınız zaman bunu illa kalıcı yapmayın. Yani ben de yapmamaya çalışıyorum. Ve genelde sevmediğim oyuncular, yani oyun karakterini mesela Rondo'nun oyununu hiç sevmiyorum ve oyun konsantrasyon kaybını. Ama bu Rondo'yu sevmediğim anlamına gelmez. Evlatlarımı mesela belli oyun karakteri ve belli saha dışı şeylerle seviyorum. Yoksa sahada çok daha iyi oyuncular var elbette ki. Onları sevmem oyuna belli bir şey getirmeleri, oyun dışına da belli bir şey getirmeleriyle alakalı. O yüzden hani evladımla olsa sevmem dedim. İşte Rondo'yu o yüzden sevmiyorum. Yoksa hani Rondo'ya karşı özel bir şeyim yok. Ama mesela Nate Robinson'ı gerçekten sevmezdim. Genelde kibirli oyuncuları çok sevmiyorum ben ya. Kibir çok sevmediğim bir tavır. Bu arada iyi olduğunu bilen, özgüvenli ve dobra oyuncuya lafım yok. Kibir başka bir şey çünkü. Kibir çizgisi. Yani çoğu insan tabii kişisel olarak alıyor bazı özgüveni, bazen kibir diye algılayabiliyorsunuz oyuncuyu sevmiyorsanız. Ben genelde öyle yapmamaya çalışıyorum. Zaman zaman yapabilirim. Hata da edebilirim.
Rondo'yu sevmem. Ha bu arada saha dışında gidip işte karısını, işte Darren Collison falan gibi karısına ayrıca şiddet yapan oyuncuları niye seveyim yani? Hiç işim olmaz onlarla. Darren Collison, Ty Lawson, alkol problemiyle falan. Niye seveyim? Ha bunları aşar ve tekrar örnek olursa da ayrıca ekstra takdir ederim. Yani rehabilite edilmiş oyuncuyu daha ayrı takdir ederim. Rehabilite edene kadar sevmem ama. Reggie Jackson gibi sürekli kendini olduğundan büyük görüp bir de takım içine hani olumlu yaklaşacağına takıma bir de köstek olmaya çalışan problem karakterleri sevmem. Reggie Jackson'ı da sevmiyorum bu bakımdan. Başka var ya, şu anda aklıma gelmiyor ama 3 aşağı 5 yukarı bunlar. Özellikle de ayırmıyorum ya, bunlar benim evlat olmayan düşman diye belirlediğim oyuncular listesi yok. Evlatların listesini tutuyorum da. Minnesota'nın çok genç kadrosu var. Takıma abi rolünde lider oyuncu kim olabilir diyor. Ya vallahi aslında abi derken tabii ne demek istediğini anladım. Bir tane veteran örnek karakter lazım. Kim olabilir derken belki işte Garnett geçen sene yapmaya çalışıyordu her ne kadar oynayamasa da.
Inside. Lob it to Garnett beneath the foul line.
Oyuncu bazında onlara bir tane böyle savunma ağırlıklı bir karakter lazım.
The fadeaway with a
Şu anda takımın en önemli oyuncu eksi 1 ve 4 numara gibi. Ve Rubio biraz yapabilse diyeceğim ama Rubio'nun kendine hayrı yok çoğu zaman. Gerçi son 1,5 aydır çok iyi oynuyor da. Kim olabilir, kim olabilir? Eski bir Minnesota'lı olamayacağına göre Minnesota'nın çünkü eski oyuncuların hiçbiri belli bir seviyenin üzerinde değil şu anda. Ne bileyim böyle karakter olarak da ne demişler, ne demiştim arkadaşlar? Başınız sıkıştığınızda başvuracağınız oyuncu belli. Paul Millsap'ı alsınlar. Hem veteran olur hem şey olarak çok iyi olur. Oyun kimliği olarak çok iyi uyar. Paul Millsap ideal olur ya. Çok ideal olur hem de. İyi de bir karakterdir. İyi de bir abilik yapar. Öyle çok böyle öne çıkan falan değildir ama varlığıyla abilik yapar. Paul Millsap bir de teknik olarak da çok iyi uyar. Nefis ya. Bu sene serbest kalıyor Millsap. Yatırsın da bassınlar parayı alsınlar Millsap'i. Bir de drafttan iyi bir guard aldılar mı? Oo, Minnesota son gelecek 10 yılda şampiyonluk adayı olur. Gerçi Millsap de artık yaşlanıyor yavaş yavaş ama ne olursa olsun. Süperstar seviyesinde mi yoksa Chicago Bulls depreminde mi daha iyi görünüyor? Jimmy Butler süperstar seviyesinde ama sınırında. Yani süperstar'a girmek üzere oralarda deniyor. Ama Chicago Bulls'un bu kadar kötü olması onu iyi göstermiyor abi. Bazı oyuncular vardır, takımın çok kötü olması iyi gösterir. Bütün topları kullanır vesaire. Butler'ın durumu öyle değil. Butler çünkü oyunun iki tarafında oynayan, birebir oynayan ama birebir oyunu kendisini çok iyi göstermek durumunda olmayan oyunculardan. O yüzden Butler'ın oyununu iyi gösteren şey Chicago Bulls'un kötü olması değil, onu söyleyeyim. Pek çok oyuncunun aksine ama Butler o sınırda bir oyuncu. Çünkü Kawhi Leonard'dan sonra, yani Kawhi Leonard'ın bir tık altında oyunun en iyi, en büyük iki taraflı oyuncusu. Gerçi biliyor musunuz bilmiyorum. Jimmy Butler'ın çok ilginç bir özelliği var. Tek yıllarda çok iyi üçlük atıyor. Yani 2015, 2017, 2017. Tek çift yıllarda feci atıyor. İnşallah o trendden de sıyrılır. Doruk Bissel, Clippers konferans finali yapabilir mi? Doc Rivers yerine başka koç olsa takım daha iyi yerlerde olabilir miydi? Yapabilir ama her şeyin doğru gitmesi lazım. Bununla ilgili bir yazı yazmıştım. Basketball.com.tr'de bakabilirsiniz. Doc Rivers yerine başka koç. Ya Doc Rivers Varlığıyla, aurasıyla, takımla iletişimiyle çok iyi bir koç. Ama teknik olarak zayıf biraz. Daha iyi bir koç olsaydı daha iyi olur muydu? Bu farazi sorular hep sorulabilir. Başka bir koç olsa daha iyi olabilirdi. Ama olmayabilirdi. Şu iyi olurdu ama. Takımın çok iyi bir tane hücum koordinatörü, birinci asistanının hücuma iyi bir tane hücum koordinatörü alıp birinci asistanı yapsaydı daha iyi olurdu. Yani hücumu özellikle o birinci asistan bıraksa. Savunmada çok problemleri yok çünkü. Hücumu ona bıraksa daha iyi olurdu. Teknik taraflarını yani. Kurosaki. John Stockton'ın asist rekorunu kırabilecek biri çıkacak mı? Kimse yaklaşamıyor bile. Ben onunla ilgili bir yazı da yazmıştım. Gene Basketbol Komitesi arşivinde kırılamayacak rekorlar diye. Abi kırılabilecek gibi değil ki. Ben onun hesabını yapmıştım. Aynen şurada tekrarlayayım o hesabı. Şimdi 10 asist yapmak şu anda 10 asist ortalama ligde 3. sıraya geliyor galiba. Öyle bir şey. 4. Tüm sezon oynarsanız 82 maçın tamamını ki biliyorsunuz biraz evvel konuştuk. Bir önceki programda konuşmuştuk. Artık kimse 82 maç oynamıyor. 82 maç oynayıp 10 asist ortalama yakalayıp 20 sezon boyunca maç kaçırmamanız gerekiyor. Bu rekoru yakalamak için. Yaklaşık 20, 19,5 daha doğrusu. Yani o yüzden yani John Stockton hem maç kaçırmaması hem çok uzun süre oynaması nedeniyle öyle büyük bir asist rakamına ulaştı ki yani hakikaten akıl alır iş değil. John Stockton'ın tabii hatırlamayanlar olacaktır. Çok öyle öne çıkan bir oyuncu değildi. 14-15 asist ortalamalı sezonları var. Takır takır oynuyor ve hiç maç kaçırmadan oynuyor ve çok uzun süre oynuyor. O yüzden mümkün değil ya. Mümkün değil yakalanması. Ha şöyle mümkün değil diyorum ya, orta vade değil. Bir gün gelir bambaşka oyuncu tipi gelir. Asistin hesaplanması için mesela foul yapılan pozisyonlarda foul atarlarsa Avrupa'da asist oluyor ama NBA'de olmuyor. Ona asist getirilir falan olabilir. Hele tempo yükseliyor şimdi, asist rakamları da artıyor. Olabilir ama kırılması en zor 3-4 rekordan biri yani. Ensar Usli, overrated oyuncuları saymıştınız. Peki underrated yani değeri verilmeyen oyuncular kimler? Ya bu da biraz subjektif oluyor ama yani şampiyonluk yarışında olmayıp diğer takım, özellikle orta karar takımlarda oynayanlar ve rakamsal olarak çok ön plana çıkmayan oyuncuların hemen hemen hepsi underrated oluyor abi. Yani daha doğrusu göze batmadıkları için hani o da oynuyor gibi bakılıyor. Ama mesela en büyük underrated'lardan biri Paul Millsap'tir abi. Çünkü oyunu, ha bir de şöyle bazı oyuncuların oyunu çok göze hoş gelir ve yani muazzam bir smaç yaptığı zaman ya da ard arda 4 üçlük attığı zaman falan anılara kazanır. Ama düzenli bir şekilde hiç oyun disiplinden kaybetmeden katkı verenler, makine düzeninde çalışanlar o kadar göze batmaz. Bu da biraz şeyden göre. Abi Paul Millsap ligin en iyi savunmacılarından biri, ligin en istikrarlı hücumcularından biri. Süper yıldız sınırında bir oyuncu. Ama sorsan abi ne Jimmy Butler, yani süper yıldız sınırındaki diğer oyuncularla ilgili konuşayım. Yani benim onu sınıfladığı, yani koyduğum sınıf işte Jimmy Butler'a, şeye çok yakın, Paul George'a falan ama hiçbir zaman onların sınıfında görülmez. O yüzden underrated. Bugün amma çok Paul Millsap dedik ya. Mike Conley öyle. Çünkü hiçbir zaman kendini öne çıkarmaz. Benim evladım olduğu için söylemiyorum. Genel olarak söylüyorum. Benim evlatlarımın çoğu underrated bu arada. Bana öyle geliyor ya da en azından. Goran Dragic underrated abi. Beyaz olduğu için, şey olduğu için hani öyle çok patlayıcı olmadığı için dikkat edilmiyor ama ligin en önemli delicilerinden biri abi. En önemli delicilerinden biri. Ki modern oyundaki en önemli yeteneklerden biri o.
Başka underrated. Rudy Gobert bu seneye kadar anormal underrated. Ben her sene altını çize çize söylüyordum. Bu sene nihayet biraz daha işte özellikle takımda çok fazla sakat olunca, Utah başarılı olunca biraz göze batmaya başladı. Savunma rakamları da böyle altını çizerek söylüyor. Yani o yakındayken %20 daha kötü atıyorlar falan gibi rakamlar ortaya çıktı. Bu sene hücum da yapmaya başladı, öne çıktı. Ama bence hala underrated. Yani bence süper yıldız Gobert çünkü. Kimse süper yıldız bile demiyor. All-Star'ı bile adamı almadı. All-Star almamayı bırak. All-Star'da hakkı yenenler listesine bile almadılar. Yani çok tuhaf. Rudy Gobert underrated. Var ya bir sürü underrated. Orta karar takımlarda, ismi çok geçmeyen takımlardaki oyuncuların iyi oynayan ve kendini öne çıkarmayan oyuncuların hepsi underrated neredeyse. Batuhan Karabacak. Sixers gelecek sezon playoff yapabilir mi? Ne kadar sağlıklı olduklarına bağlı. Bu seneki draft'tan çok iyi bir guard alırlarsa Ben Simmons, Joel Embiid'le yapabilirler. Yani doğudaki orta karar rekabet de çok yüksek olduğu için yapabilirler. Herkes sağlıklı olursa tabii. Rıdvan Emre, Gordon Hayward'ın geleceğini nasıl görüyorsunuz? Bak mesela Gordon Hayward da biraz underrated. Nasıl görüyorum? Süper yıldız sınırına dayanır ama üstüne çıkamaz gibi geliyor bana. All-Star seviyesinde All-Star'dan bir tık adım yukarı çıkmak için tavanı yetmez ama bir 4-5 sene orada kalır ki bu gayet de iyi bir yer yani hiç de kötü bir yer değil. Bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.